Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili çiçek dostları. Bu videoda sizlere biber fidelerini sökmezseniz diğer yıl neyle karşılaşabilirsiniz onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi konumuza geçelim. Bildiğiniz üzere bu jalapeno biber fidelerini ben geçen sene tohumdan büyütmüştüm. Bu masa bahçesinde bu şekilde büyük saksılarda jalapeno biberi yetiştirdim ve bu biberlerden de turşu yapmıştım. Turşu yaptığım videoyu da kartlar kısmından bulabilirsiniz. Ve gördüm ki bu jalapeno biber fideleri yıl bitmesine rağmen hala bu şekilde yeşil gövdeli olarak kalabiliyorlar. Bu sadece jalapeno biberi için değil, diğer biber türleri için de geçerli. Mesela burada bir tanesi kurumuş. Yıl bittiği zaman baktınız ki bu şekilde biber fideleriniz kurumamış. Mesela gördüğünüz gibi bu çok canlı, bu çok kurumuş. Bu şekilde kurumuş olanları sökebilirsiniz. Bu şekilde canlı olanları sökmemenizi tavsiye ederim. Çünkü sonradan bir sonraki sene hasat mevsiminde tekrardan biber verebiliyor. Gördüğünüz gibi tekrar biber vermeye hazırlanıyor. Bu jalapeno biber fidesi. Burada geçen seneden kalma biberler var. Onları tohumluk olarak koymuştum. Daha toplamadım. Gördüğünüz gibi birçok jalapeno biber fidesi var. Hatta bir tanesi de biber vermiş durumda. Şuradan göstereyim. Gördüğünüz bu biber bu senenin biberi arkadaşlar. Bunu da yeni verdi. Yani görmüş olduğunuz gibi geçen sene diktiğimiz biber fideleri bir sonraki senede biber vermeye devam edebiliyorlar. Tabii ki geçen seneye göre daha az biber verecek. Fakat yine de verimliliği arttırmak sizin elinizde. Bu verimliliği arttırmak için ne yapabilirsiniz? Öncelikle benim yaptığım olayların dışında bu şekilde kuruduğu zaman kuruyan yerleri budamanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi burada bazı dallar kurumuş. Ben bu kuruyan dalları budamadım. Ama siz daha çok verim için bu kuruyan dalları budayabilirsiniz. Budadığınız takdirde etrafından yeni yeni dallar çıkacaktır.
Burada gördüğünüz gibi yeni yeni yapraklar, dallar filizleniyor. Bu jalapeno biberimizde. Jalapeno biberinin aksine burada ikinci seri çileğimiz var. Bu çilekten daha önce çilek almıştık bildiğiniz gibi. Tekrardan çiçek açtı ve tekrardan çilek veriyor. Masa bahçemizde domatesimiz de mevcut. Ve tabii ki olmazsa olmaz sukulent çiçekleri var. Çok güzel bir şekilde çiçek açtı. Tabii bu şekilde çiçek açması biraz gelişimini durduruyor. Ama çiçek açmasını beklemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi bu ömür çiçeği çiçek açmış durumda. Neyse, konumuza dönelim. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Daha çok video için ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.